Hedefi tespit ve imha et, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Tankımızın modeli M48A5T2 modeli.
Tankçıyı tankçı yapan en büyük etken atış.
Şu an hazır halde nişancı veya tank komutanı ateşleyebilir.
Mühimmatları ve tank topunu hedefe yöneltir ve ateş ederim.
Mürettebat uçak savar.
5. Hudut Alayı Tank Bölük Komutanıyım. 2015 atamalarıyla bölgeye atandım. Halen de görevime devam etmekteyim.
Benim bu tanktaki görevim tank komutanı.
Tank uzman çavuş Sezer Şen.
Şehit Piyade Er Murat Şehitoğlu Karakolu'nun tank doldurucusuyum.
Tankımız 4 mürettebattan oluşmaktadır. Sürücü, doldurucu ve nişancıdan oluşur.
Uzman Çavuş Kıraç, 4 mürettebattan tank nişancısıyım.
Tank komutanı mürettebatını organize ederek tankın hareket etmesini ve atış yapmasını sağlar.
Tank ekibindeki görevim sürücü olarak görev yapmaktayım. Ben bu tankın sürücülüğünü yapıyorum. Tankımızın modeli M48A5T2 modeli. Bunların bir model düşüğü T1'leri var. Bunlar T1'lerde modernize olmuş tanklar.
M48 tankları şu an envanterimizdeki eski tanklardan bir tanesi. Bakım sistemimiz sayesinde şu an bu gördüğünüz tank, örnek veriyorum, her şeyiyle faal. Tank topu atış yapabilir, hareket de edebilir, makine tüfekleriyle atış da edebilir. Herhangi bir temasta düşmana yaklaşabilir. Yaşlı ama tecrübeli diyebiliriz.
Bu tankın içerisinde kule makinalı tüfeğinin 7.62 mm çapında bir mühimmatı bulunmakta. Tankın üzerinde bulunan uçak savarın 12.7 mm çapında bir mühimmat bulunmakta. Ve de bizim asıl bombamız tank topumuz 105 mm çapında mühimmatımız bulunmaktadır.
Tankımız üzerinde bulunan 105 mm'lik tank topu ile 4000 metreye, 12.7 mm'lik uçak savar silahı ile yaklaşık 1800 metreye, A4 makinalı tüfeği ile de 1100 metreye kadar tespit ettiğimiz hedefleri etkili bir şekilde ateş altına alabiliriz.
Burada kule makinalı tüfeğimiz var. Burada da 7.62 mm mühimmatımız var. Mühimmatı muayene şekilde yerleştirdiğimizde ve kurduğumuzda silahımızı hazır hale getiriyoruz. Ve nişancıya hazır komutunu verdikten sonra tank komutanımız emir verdiği takdirde ırmak kolu çekilir ve ateşlemeyi nişancı arkadaşımız gerçekleştirir.
Tank nişancısının görevi tankın içinde bulunan silahları, mühimmatları ve tank topunu hedefe yöneltir ve ateş eder.
Daha sonra tank topu var. Tank topunun emniyeti ve kama açılma sistemi var. Bunu da göstereyim size. Kamayı açarız. Daha sonra sabitlemesini yaparız. Tank topunu içerisine yerleştirme hususuna gelelim. Çok dikkatli olmamız gerekiyor bu konuda. Çünkü çok hassas bir mühimmat ve patladığında hiçbirimizin kalmayacağı bir mühimmat çeşidi.
Araba gibi düşünmeyelim bunu. Arazi şartlarına yüksek performans gösterebilir. Hızı alçak hızda 10 kilometre yapıyor. Yüksek hızda 48 kilometre yapıyor.
Bu tutmuş olduğum kol nişancı takat tutamağıdır. Bu kuleyi sağa sola yukarı ve aşağı doğru yöneltir. Sol tarafımızda gördüğümüz hedefi görmeye yarar. Bu elektrik olmadığı durumlarda M105'te kısa ve uzun mesafeli hedeflere karşı atılır. Bu gündüz görüş periskopu 8 büyütmeli. Bu elektrik olduğu zamanlarda kullanırız bunu. 8 büyütmeli. Bu sağ tarafımızda gördüğümüz periskop ise termal cihazıdır. Bu da gece şartlarında 7 veya 15 dakika arasında hazır olup hedefi ateş altına almamızı sağlar.
5 saniye içerisinde yapmam gerekiyor bu işlemi ki karşıdaki düşman bize hedef almasın. Şu kısma geldikten sonra elimizi yukarıya kaldırmamız gerekiyor ki 54 kiloluk bu kama, yani kapanma mekanizması elimizi almasın. Şu şekilde kapatıyoruz. Emniyetimiz var. Emniyeti açmadığımız sürece hiçbir şekilde ne ben ne bir başka nişancı arkadaşımız ya da tank komutanı hiçbir şekilde ateşlemeyi gerçekleştiremez. Ama emniyeti açtığımızda şu an hazır halde nişancı veya tank komutanı ateşleyebilir. Tank komutanının emriyle tabii ki.
Şu anda gördüğünüz araç taktik tekerlekli zırhlı araç Kobra aracımız. Bu modeli kapalı kuleli olan, içeriden kontrollü, içinde termal ünitesi bulunan bir aracımız. Aracımızın genel olarak özellikleri 4x4 bir aracımız. Her türlü arazi ve iklim koşullarında her türlü harekatta görev alabilecek bir aracımız. Aracın herhangi bir batma, bir çamurda kalma, saplanma gibi durumlarında önde bulunan vinç vasıtasıyla araç kendisini kurtarabilme imkan kabiliyetine sahiptir. Aracın üzerinde ön tarafta 4 tane görüyorsunuz. Sis havanları mevcuttur. Normal düzenli bir muharebede aracın kendisini gizleyerek, düşmandan kendisini gizleyerek intikal etmesini kolaylaştırmayı sağlar. Gördüğünüz üzere camlar normal bir camdan çok daha kalın oldu. Dışarıdan bakılınca da yeşilliğinden, renginden belli oluyor. Bu daha kalın olmasının sebebi kurşun geçirmez camlara sahiptir. Aracın genel olarak ön tarafına da baktığınız zaman, üstüne de yanlarına da baktığınız zaman her zaman bir meyil göreceksiniz. Bu meyil aracın üzerine herhangi gelen bir mühimmatın direkt araca 90 derece açıyla gelmesini değil, açılı olarak çarparak sekmesini sağlaması maksadıyla bu şekilde dizayn edilmiştir. Aracımızın üzerinde monteli olarak lastik şişirme aparatları vardır. Herhangi bir hareket esnasında, yol durumunda, herhangi bir çatışma esnasında aracın lastiği patladığı takdirde belli bir süratte, belli bir oranda, mesafede herhangi bir takviye almadan, lastiğini değiştirmeye gerek olmadan kendi lastiğini kendisi şişirmek suretiyle yola devam edebilmektedir. Bunun haricinde emniyetli bir bölgeye geçildiği esnada da stepnesiyle değiştirilerek yoluna devam etmektedir. Onun haricinde aracımızın kapısını şu şekilde açtığımızda aracın zaten sahip olduğu zırh kalınlığı gözüküyor. Bu aracımızın genel olarak kapısının kilit mekanizması da mevcuttur. İçeriye personel bindikten sonra kapısı kilitlenerek dışarıdan herhangi bir şekilde aracın içerisine girişi veya durduğu bir yerde yaklaşan birisinin aracın kapısını açmasını engeller. Şurada gördüğünüz boşluklar içeriden kapatılabilmekte. Herhangi bir araca saldırı, yakın taciz esnasında veya taktik bir harekatta, normal bir düzenli muharebede kullanılan atış mazgalları buradan silahın namlusu çıkartılarak atış yapılabilmekte. Gene buradan da gözetleme yapılabilmekte. Atıcının etrafını gözetleyerek hedefini belirlemesi maksadıyla kullanılmakta. Bunlar da gene kurşun geçirmez camdır.
Aracın arka tarafına geldiğimizde şurada üst tarafta normal sivil araçlarda olduğu gibi fren veya işte far ışıkları, altında gözüken şuradaki ve şurada da karartma lambalarını görebilirsiniz. Bunlar da gene taktik harekatlarda kullanılan yerlerdir. Gene burada da kapalı bir mazgal göreceksiniz. Bu kapalı mazgal da aynı şekilde arka taraftan MG3 nişancısı, özellikle makine tüfek nişancılarının kullandığı bir mazgaldır. O yüzden diğerlerine nispeten biraz daha büyüktür. Aynı şekilde gözetleme penceresi mevcut. Arka kapıda gene yan kapıyla aynı özelliklere sahiptir. Burada da zırh kalınlığı aynıdır. Aracın her yerindeki zırh kalınlığı altındaki de dahil olmak üzere hepsi aynıdır. Aynalara gelelim. Aynalar içeriden kontrollüdür. İçeriden kontrol edilerek aynaların ayarlaması yapılabilir. Aracımızın lastik sistemi aracın kendisinden, içerisindeki personelden tamamen bağımsız olarak burada gördüğünüz amortisör sistemleriyle her türlü arazi koşullarında hareket edebilmektedir. Aracın şurada gördüğünüz üzere gövdesinin aşağıya doğru da meyilli olması, yine alt taraftan yukarıya doğru çapraz bir şekilde gelmesi sebebiyle herhangi bir patlamaya karşı, aracın altında olabilecek herhangi bir patlamaya karşı aracın içerisindeki personelin korunmasını sağlamaktadır. Kuvvetli patlamalarda genel olarak aracın lastikleri kopmasına rağmen araç belli bir oranda devrilmesine veya işte bulunduğu bölgeden başka bir bölgeye fırlatılmasına rağmen sadece lastikleri kopmakta, fakat aracın içerisinde bulunan personel emniyet kemerleri bağlı olduğu sürece aracın içerisindeki personelin can güvenliğini sağlamaktadır. Aracın fren diskleri lastiklerin üzerinde değil, aracın genel olarak ortasında bulunmaktadır. Fren diskleri ortada olduğu için iki lastiği aynı anda komuta etmektedir. Aracımızın silahına gelecek olursak, aracımızın üzerinde FMMAC ismini verdiğimiz silahımız mevcut. Yan tarafındaki bulunan kutunun içerisinde mühimmatları konuluyor. Burada gördüğünüz gibi. Mühimmatları konulduktan sonra içeriden kontrol olarak tamamen nişancının içeriden kontrol etmesi suretiyle silah ateşleme yapıyor. Herhangi bir şekilde dışarıda herhangi bir personel kalmıyor. Şu gördüğünüz cihazsa aracın gündüz ve gece görüş ünitelerinin bulunduğu bölge. Korumasını sağlamak maksadıyla da şu gördüğünüz zırh kalınlığındaki, gene aracın kendi zırh kalınlığındaki kapak mevcut. Aracın içerideki elektronik cihazların herhangi bir şekilde arızalanması, hasar görmesi durumunda araç dışarıdan da şu anda gördüğünüz gibi nişancının şurada silah kullanarak gene silahın kendi üzerindeki gezinden nişan almak suretiyle kullanılabilmektedir. Aracın kulecisinin dışarı çıkmak suretiyle silahı kendi imkanlarıyla eliyle sağa sola çevirip yukarı aşağı çevirerek nişan alması suretiyle aracın silahını da gene aynı şekilde manuel olarak da kullanabilmektedir.